Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gene hayvanların önüne ben geldim. Ee, hem bir de çay demledim. Söyledim düğündeyim. Püfür püfür esiyor üzerinde ne güzel. Hem çay mı içeyim hem hayvanları döndüreyim. Şimdi hayvanları döndürelim de ondan sonra çay içmeye devam edelim. Hay. Hadi. Hay. Yürü. Senin koca kulak sen. Arkadaşlar bunun adı adı Ümmani de ben buna koca kulak diyorum. Koca kulak onun adı. Aşağı gidek diyorlar. Ya şöyle de yayılın söğütlerin dibinde mi? Yatın ya. Heh. Hep inekleri kudurtturan bu var ya. Çete başı bu. Hayvanların çete başısı bu. Heh. Heh. Ne güzel. Rüzgar da esiyor. Hava serin oluşun yaylmaya başladılar. Ee, yatmıyorlardı. Arkadaşlar şimdi geldim. Ee, hava da serinledi. Ee, şuradan şöyle şuraya yukarı çıkarttım hayvanlar ne güzel. Kendiler yayla yayla çıktılar. Arkadaşlar şimdi işte şu etrafa niye ineriz? Oralarda de yaydırırız. Ondan sonra da zaten saat dört yavaş yavaş gideriz. iki saat, iki saat, iki buçuk saat neredeyse yaydırırım. Eve varana için zaten e, yayılır. Yaya yaya gideriz. Oradan sonra da bakalım. Sağlayacakları sağlarız. Ondan sonra evde sabahına geri gelir. Arkadaşlar her zaman şu dağın dibine yukarı çıkıyorlardı. Bugün e, çıkmadılar. Döndürdüm. E, çıkmıyor şimdi mecbur işte buralardan işte geri oradan beri böyle buraya aşağı geldiler arkadaşlar.
Şöyle şu şeyin daha görünüyor. O, e, aradan beri sürdüm. Oradan beri şöyle yola düşmüşler. Oradan işte tepenin üstünden beri aşağı indirdim. Şu tarafa öte gidiyorlardı. Oradan beri geri buraya getirdim. Oradan da şimdi götüzde ee, ötüz tarafta şey var arkadaşlar. Nohut var. Şimdi nohut olmasa ben onları şuradan şöyle şuradan beri şu aradan aşağı getiririm. Oradan da gel şuradan yukarı şöyle veletirim. İşte şimdi orada iki tarlam ne nohut var. E, hakkım da yok oraya gitmeye. Adamın nohutunu yese haksız ben olurum. Onun için mecbur geri bu tarafa getirdim. Heh. Hava da serinledi. Sıcak olsa yatarlar da. İşte arkadaşlar diğer sürü de tadağın dibinde. Onların da çobanları gitti şimdilik. Ya işte arkadaşlar otlar da kuruyor şun. Hayvanlar mecbur e, yeşil yerlerde gitmeye çalışıyorlar. Şu öte taraflar şöyle uzatayım, büyüteyim. Şöyle şu taraflar öte gidiyorlar. Şu hayvanlar öbür sürü. Benimkiler getirdi. Onlar geç getiriyor. Ben de erken getirdiğimden, onlar geç getirdiğinden benimkiler karnı doyuruyor onlar gelene için. Bak. Rüzgar da esiyor arkadaşlar. Maşallah. İyi rüzgar esiyor. Bu sene maşallah epey de gene de tarla sürdüler. Mazot pahalı da olsa da. Şöyle göstereyim epey bir yer. Gene de sürüldü ama şu üç yüzlerde ne de daha bu yüzlerde var. Daha şu yukarı var. Şu üç yüzlerde var. Ama ekerler mi ekmezler mi mazot geri pahalanışın.
Mecbur ee, eken eker. Ekemeyen de ilkbahara doğru nohut eker. Öyle şarkı öyle çevirirler. Başka yapacak bir şey yok. Ama mazot da böyle giderse eski usul öküzlerle çit sürme devam ederler. Ona zaten o usule başlayacaklar, az kaldı. Bak. Bak. Havada bulutlanıyor arkadaşlar. Hayırlısıyla bir yağmur yağarsa. Dağların dipleri su olan yerler, çayırlar kurumadı. Ee, daha derelerden de su akıyor arkadaşlar. Çoğu yerlerden akıyor da. Arkadaşlar buradan daha aynı tepe diyek. Döne döne yayılıyorlar tepeden. Tepede aynı döne döne yayılıyorlar. Kelek kırk altı. Oradan da videolar yayınlıyorum arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güle güle.